Halk Eğitim'in belediyemizle beraber işbirliği içerisinde açmış olduğu bir kurstayız. Kursumuz otuz iki saat sürecek bir kursumuz, üç haftadır. Bu kursumuzda kardeşlerimize, arkadaşlarımıza gassallık ne demek, gasilhane ne demek, cenaze nasıl yıkanır, tekfin, teçhiz, te- işlemler nasıl yapılır, defin işlemleri nasıl yapılır, bu konuyla ilgili onlara teferruatlı bir bilgi vermek istiyoruz. Onları bu ortama hazırlıyoruz inşallah. Bu kursu, bu ortamı bize sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk olmak üzere ekibine ve Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne e, teşekkürlerimizi ayrıca iletiyoruz.